Herkese iyi akşamlar. Ben spikeriniz Gökdeniz Yılmaz. Bugün sizlerle Atılgan İnşaat takımı ile Atmacalar takımlarının karşılaşmasını anlatacağım. İki takıma da başarılar, herkese iyi seyirler diliyorum. Hazırlık pasları yapıyor Atmacalar takımı. Orta alanda.
Bravo Taner abi.
Hayri baktı içeriye takım arkadaşlarına, döndü geriye.
Bravo bravo.
Hayri terse çevirdi oyunun yönünü. Sol kanattan gelişen atak. İçeriye doğru. Top dışarıda.
Ortaya Aykut'la biriniz. Terse terse.
Harika bir pas bu arada. Şut da geldi. Yandan az farkla dışarıya gidiyor top.
Ben de. Gel abi, ben de varım, gel. Abi hızlı çıkartın abi. Hey, hey. Sen de. Rahat.
Şut, harika gol. Top ağlarda 1-0. Atmacalar takımı öne geçiyor. Atmacalar takımı maçın ilk dakikalarında buldu golü. Şut az farkla dışarıya. En geriye. İyi pas yapıyor Atmacalar. Rakip yarı alanda. Bir orta geldi. Kafa vuruşu Eren'den. Ümit bu arada. Ümit faule maruz kalıyor sanırsam. Düdük var.
Isınmadan girerse böyle olur. Allah'tan Ulaş var ha. Ulaş!
Sol tarafa doğru kaleci rahat bir şekilde alıyor bu topu. Çalım denemesi. Top oyun alanında. Düdük var. Ensa. Hazırlık pasları. Seken top gol şansı olabilir. Şut var. Top ağlarda. 1-1. Eşitlik geliyor skora. Erken gelen iki gol. İyi paslaştı Atmacalar takımı. Sol kanada doğru müdahale gelmedi. Şut şansı bir plase, harika kurtarış.
Orta saha bak, sıkışıyorsunuz ha. Çabuk topa adamlar geçiyor ya. Hadi hadi. Hadi. Bir daha iyi misin? Yunus. Muhammed'e bırak. Haydi. Haydi. Tamam bende. Haydi. Kale, kale.
Şut geldi, sekti top. Oyun devam ediyor. Orada kıran kırana bir mücadele.
Gel hadi ortaya gel.
Şut şansı olabilir. Çalım denemesi. Gol şansı. Oyun devam ediyor.
Git git tersten git.
Hazırlık pasları. Baskı sonuç getirdik. Kaleci çıktı tam zamanında.
Aferin Eren, araya gir, araya gir.
Uzun topta müdahale.
Bende, bende. Kale, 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 kale.
Hocam.
Ulaş stopere.
Hayır ya. Ne alakası var ya? Gel diyor sana.
Anlamadım ki, baksana.
Uzun top. Hayri. İyi top bu arada, gol şansı sekti dışarıda.
Dur. Baba kaçırmayın yerini abi, tutma ya. Söylüyorum ben. Bırak abi, Eren ileride. Haydi yürü. Aykut forvet. Arka beyler. Bomba.
Şut, kaleci izin vermedi.
En geriye. Bu arada ters bir top. Kaleciden hata yok. Çalımlar. Sağ kanattan gelişen atak. Atılgan İnşaat adına. Ters uzun top. İyi bölge. Eren orada topun kontrolünü sağlayamıyor. Ve top dışarıda.
Geldim.
Orta alana doğru müdahale var. Reşit döndü geriye.